Destur Hazreti Bir. Bismillah, Allah Allah. Ya ilahe. Destur Hazreti Pir. Bismillah, Allah Allah. Ya Rabbi, huzurunda toplandık, ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz. Yapılan lokmalarımızı, yapılan hizmetlerimizi, kesilen kurbanlarımızı hak dergahında Hızır aşkına kabul eylesin ya Rabbi. Cemi cümlemize emek sahibi göstermeyesin ya Rabbi. Sana sığındık, senden medet diliyoruz. Bizleri her türlü kötülüklerden, pis nefislerden, kem gözlerden koruyup saklayasın ya Rabbi. Senin aşkına tutulan oruçları, senin aşkına verilen lokmaları dergâh içinde kabul eylesin ya Rabbi. Yapılan her hizmetimiz, her ibadetimiz senin içindir. Senin içindir ya Rabbi, bizleri bu dualarından, bu güzelliklerden mahrum eylemeyesin ya Rabbi. Şehberi şühber, su oldu Kevser, elhamdülillah. Sofra Ali'nin, himmet velinin, şeriat dininin, elhamdülillah. Muhammed güldür, pirim bülbüldür, cümlemiz kuldur, elhamdülillah. Hak'tan himmet, olmuşuz ümmet, kılmışız rahmet, elhamdülillah. Ya İlahi Rabbi, niyetimiz nur ola, şah nur ola, yiyenlere helal, yedenlere delil ola. Bir lokmanız bin kazaya kalkan belaya bekçi ola. Şahin cümlemizi üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12'lerin, kırkların katarından, didarından ayırmaya. Cenab-ı Hak neydin, neledin dedirmeye. Yaramaza, pirsize, nursuza duş getirmeye. Geldikçe hayırlı ameller.